Herkese merhaba, ben Erhan Oktay. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir süre sizlerle video yapamamıştık. Bursa'dan karşınızdayım ve Bursa Gezilecek Yerler videosunun ilk serisi başlıyor. Hazırsanız videomuz başlıyor ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu muhteşem şehir, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olan Bursa'yı yakından tanıyalım. Evet, Bursa'ya geldiğinizde gelmeniz gereken ve ziyaret edilmesi gereken ilk yer Bursa Ulu Cami'dir. Ulu Cami Caddesi üzerinde Bursa şehir merkezinde yer alır. 1. Beyazıt döneminde, Osmanlılar döneminde yapılmıştır. 1396 ve 1400 yıllarında yapılmış olan cami, Bursa halkının da çok sevdiği, saygı duyulan, çok kubbeli, 20 kubbesi olan bir camidir. Cami iç alan uzunluğuyla 3000, yaklaşık olarak 3165 metrekare uzunluğuyla Türkiye'nin bilinen iç alandaki en büyük camisidir. Camiye girdiğinizde caminin girişinde ziyaretçilerle ilgili kısa bir not vardır. Cami ibadet alanı olduğu için camiye uygun kıyafet giymeniz gerekmektedir. Bayanların başörtüsü, uzun pantolon, erkeklerin ise yine uzun pantolonla gelmesi gerekmektedir. Girişte ayakkabılarınızı çıkarıp camiyi gezebilirsiniz.
Bursa görülmesi gereken yerlerden bir tanesi de, listenizde olması gereken yerlerden bir tanesi de Yeşil Cami ve Yeşil Türbe'dir. Yeşil Cami'de UNESCO Dünya Koruma Mirası listesinde bulunmaktadır. İstanbul'dan günübirlik turlar düzenlenmektedir Bursa'ya. Son dönemlerde oldukça Arap turistler tarafından yoğun bir ilgi altındadır Bursa. Bursa sadece teleferik ve kış turizmine ünlü değil, şehir merkezinde Osmanlı döneminden kalan birçok eseri burada görebilirsiniz. Şimdi Yeşil Cami ve Yeşil Türbe'ye gidiyoruz. Yeşil Türbe 1421 yılında Çelebi Sultan Mehmet tarafından Hacı İfaz Paşa'ya yaptırılmıştır. Türbe Yeşil adını literatüre üretilmesi imkansız seramik olarak geçen mavi, yeşil ve turkuaz renkli İznik çinilerinden almıştır. Duvarlarla 5 bölüme ayrılmış bir kriptaya, yani mezar odasına sahip olan türbe sekizgen gövdelidir. Bu muhteşem eseri görmeden gitmeyin. Evet, Bursa Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olduğu için Osmanlı döneminin izlerini hala sürmektedir. O dönemden kalan birçok çarşı bulunmaktadır. Bakırcılar Çarşısı, Kapalı Çarşısı, Koza Han, Yeraltı Çarşısı ve değişik hanlar merkezde sizleri bekliyor. Şimdi birazdan onlara göz atalım. Hepsi birbirinden güzel, hepsi farklı farklı ürünler satmakta. Biliyorsunuz İpek Bursa'da çok popüler olduğu için İpek, eşarp, havlu, bornoz ve değişik ürünleri de Bursa'da en kalitelisini burada görebilirsiniz.
Evlenmek isteyenler, nişan yapmak isteyenler buradan gelip alışverişlerini yapıyor. Evet, arkamda görmüş olduğunuz çarşı da Bursa'nın kapalı çarşısı. Biliyorsunuz İstanbul'da kapalı çarşı var ama burası da farklı. Daha çok kuyum altın üzerine ve şimdi gelin kapalı çarşıya bakalım. Evet, Bursa'nın meşhur diğer çarşısı da Bursa Ulu Çarşı'dır. Bu bölümde de havlu, bornoz ve diğer havlu takımları satılmaktadır. Eğer bunlara ilginiz varsa buraya gelip buradan satın alabilirsiniz. Burası da Bursa'nın meşhur İskendercisi, Uludağ kebapçısı. Orijinal Bursa İskender'i burada. Ben de gelmişken bir İskender yiyeceğim buradan. Evet, Bursa Uludağ kebapçısının meşhur İskender'i bu şekilde. Şimdi ben de lezzetle yiyeceğim. Sizlere göstermek istemezdim, kusura bakmayın ama buranın da tanıtımını yapmak lazım. Türkiye'nin her yerinden bu İskender'i yemeye gelen olduğunu söylüyor abi. Ben de birazdan afiyetle yiyeceğim.
Evet, burası da meşhur Bursa'nın Uludağ kebapçısı. Görmüş olduğunuz resimdeki ünlü insanlar buraya gelip zamanında İskender kebap yediler. Reklama ihtiyacı yok ama harika bir yer, tavsiye ederim. Abi konuşmak ister misin sen de?
Evet.
Konuşmak ister misin?
Tabii isterim.
Tamam. Evet Başla abi, buyurun, dinliyoruz sizi.
Evet. Bak. Vallahi dükkan özel bir dükkan.
Evet.
Yani ne diyeyim? Gelir. Yani buraya gelmemek olmaz.
Evet.
Yememek eksikliktir.
Aynen.
İnşallah her zaman bekliyoruz.
İnşallah. Kaç yıldan beri buradasınız?
Türkiye'nin bir numaralı yeri.
Evet.
Evet. Uzun yıllar buradayım diyelim.
Uzun yıllar buradasınız.
Uzun yıllar buradayım.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah hamdolsun.
Sağ olun. Aynen, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz kardeşim.
Bursa'ya geldiğinizde görmeniz gereken ve listenizde olması gereken yerlerden bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz tarihi Koza Han Çarşısı'dır. Koza Han Çarşısı Bursa şehir merkezinde yer alan Ulu Cami ile Orhan Camii arasında yer alır. Sultan II. Beyazıt döneminde dönemin önemli mimarlarına yaptırılmıştır. Koza Han, koza satışlarının yapıldığı bir yerdir. Kozalardan elde edilen ipek böcekçiliği Bursa'nın tekstil merkezinde önemli bir rol almasında faydası olmuştur. Şimdi hep birlikte gelin tarihi Koza Han Çarşısı'nı birlikte gezelim. Burası tarihi Koza Han Çarşısı. Şu anda çarşının içerisindeyim. Çarşının ortasında çay bahçesi ve bir mescit bulunmaktadır. Eğer buraya gelip alışverişinizi yaptıktan sonra aşağıda bir çay içmeyi de unutmayın. Çarşıyı bu arada nasıl buldunuz? Bursa'yı bilenler, Bursa'yı benden daha iyi bilen arkadaşlar varsa siz de bildiklerinizi, benim eksik anlattığım kısımları yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Evet, şu anda Bursa Koza Han Tarihi Çarşı içerisinde bulunan Kafkas Kestane Şekeri markası Bursa'nın bilinen en meşhur markasıdır. Ve bu mağazayı sizlere gösteriyorum. Kestane şekeri Bursa'nın vazgeçilmezleri arasındadır.
Evet, listemizin bu bölümünde Bursa merkezde bulunan Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi var. Arkadaşlar biliyorsunuz Bursa otomotiv endüstrisinde, otomotiv sanayinde ana üssü konumunda. Tofaş, Fiat ve Renault fabrikaları da Bursa'da bulunmakta. Ben de Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi'nin burada olduğunu öğrenince hemen burayı da listeme ekledim. Bu arkadaşlar benim listem. Umarım siz de beğenirsiniz. Tofaş Fiat'ın eski arabalarını, meşhur nostalji arabalarını bu müzede görebilirsiniz. Müze sabah 10 ile akşam 5 arası açık ve giriş ücretsizdir. Müzeyi de eğer ilgi alanınızdaysa Bursa'ya gelmişken izleyin derim. Dekorasyonu muhteşem yapmışlar. Çalı çırpı, kanı arabası, at arabası. Bilmiyorum, ben çok hoşuma gitti. Anadolu arabaları bölümü bu kısımda. At arabaları ve üzerinde gördüğünüz desenler benim çok hoşuma gider. Evet, işte bir dönemin o meşhur arabası, Türk filmlerine de konu olan Fiat Murat 124, halk arasındaki ismi de Hacı Murat. Bu araba arkadaşlar bir efsanedir ve hala hayranları mevcuttur ve burada da müzede sergileniyor.
Evet, ikinci nostalji araba yine Fiat'ın Murat 131 arabası. Bu araba da yine 1980'li yıllardaki Türk filmlerinde de oldukça popüler olarak gözükmekteydi. Bu arabayla anıları olanlar, bu arabayı tanıyanlar ya da arabanız varsa sizler de yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazabilirsiniz bana. Evet, görmüş olduğunuz bir Voltran ama Fiat'tan yapılma. Galiba Fiat Palio diye hatırlıyorum. Güzel yapmışlar. Bu da müzede. Fiat'ın, Tofaş'ın efsanevi arabalarından 131 Kartal Station tarzı. Bu araba da nostalji ötesi diyebilirim. Dönemin en popüler araçlarından bir tanesi idi. Bunları müzede görmek, tekrar görmek harika bir duygu. Evet, Bursa gezilecek yerler listesinin olmazsa olması, listenizde mutlaka olması gereken bir yer Bursa Teleferik. Evet, şu anda Bursa Teleferik'teyim. Uludağ'ın zirvesine buradan çıkıyoruz. Şu anda yaz sezonu olduğu için oteller bölgesi, yani kış sporlarının yapıldığı alan kapalı. Belli bir yere kadar çıkıyoruz. Uludağ kış sporlarının Türkiye'de en iyi yapılabildiği yerler arasında. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında kar kalınlığı kış sporu yapanlar için istenilen en iyi seviyeye çıktığı için Türkiye'de en çok tercih edilen kayak merkezi Uludağ'dır. Uludağ son zamanlarda bölgeye gelen Arap turistlerin ve diğer şehirlerden gelen insanların burayı da görmek istemesi sebebiyle yaz kış açık ve insanlar kayak sporu yapmasa bile yukarı çıkıp manzaranın tadına varıp orada bir şeyler içip geri dönüyorlar. Evet, Bursa gezilecek yerler listesinin son durağı Bursa Teleferik birazdan başlıyor. Ben şimdi biletimi alıyorum ve yol üzerinden ve yukarıdan da sizlere çekimler yapacağım. Evet, teleferik bilet gişesi burası oluyor. Kişi başı ücreti 60 TL. Pandemi şartlarından dolayı HES kodunuzu ve aşı kartınız varsa ibraz ediyorsunuz. Ben şimdi biletimi alacağım.
Evet, bu kanalı yakından takip edenler daha önce Fethiye Ölüdeniz'de Babadağ Teleferiğine katıldığımı görebilirler. Bursa Uludağ Teleferiği benim en çok yapmak istediğim bir hattı ve Bursa gezisiyle kısmet oldu. Şimdi de böyle arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir 20 dakika süreceğini öğrendim. Kış aylarında tabii daha popüler ama bu muhteşem manzarayı da görmeye değer. Evet, şimdi sizleri Bursa manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Evet, teleferikten indikten sonra sizi böyle küçük bir tesis karşılıyor. Hediyelik eşya dükkanları, kafeler, minik restoranlar, alışveriş merkezleri gördüğünüz gibi full Arap turistlerle dolu. Oteller bölgesi şu anda kapalı olduğu için buraya kadar izin var. Oldukça kalabalık ve şu anda hafif de serin. Uludağ zaten herkesin bildiği ve görmek istediği bir yer. Evet, gezimiz bu şekilde. Evet, böyle minik safari araçları var. Böyle kiralamak isterseniz. Evet, Bursa Gezilecek Yerler videosunun sonuna geldik. Umarım hazırlamış olduğumuz videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, Bursa'yı bir videoya sığdırmak tabii ki ne yazık ki mümkün değil. Belli başlı en önemli görülmesi gereken yerleri size aktarmaya çalıştık. Videoyu kapatmadan önce size şu notumu söylemeden geçmeyeceğim. Bursa'ya ben daha önce de gelmiştim. Bursa'nın halkına, misafirperverliğine, güler yüzlüğüne hayran kaldım. Kendileri çok sıcakkanlı. Kime adres sorduysam, kimden ne yardım istediysem hepsi bana yardımcı oldu. Hatta tabiri caizse işini bırakıp bana yardımcı oldu. Buradan tüm Bursalılara sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bursa ile ilgili bir video daha gelecek. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın.